Evet gençler merhaba. Bu video dersimizde kasa hesabında sayım sonucunda oluşan noksanlık veya fazlalığa ilişkin bir ders işlemiş olacağız. Örneğe geçecek olursanız kasa hesabının fiili sayımında kasada 40.000 TL olduğu, kayıtlarda ise 50.000 TL olduğu söyleniyor. Bir sonraki soruda ise 25.000 TL olduğunu söylüyor. Sorudan önce şunu bir hatırlatalım. Bizim bu tür sorularda fiili durum ile kayıtlı durumun mukayese edilmesi lazım. Eğer fiili durum kayıtlı durumdan büyük ise, yani elinde 100.000 TL para var diyelim. Kayıtlı ise 80.000 TL gözüküyor. Yani elinde kayıtlara göre olması gerekenden daha fazla bir para var ise burada fazlalık vardır. 397 sayım ve tesellüm fazlalıkları hesabı çalışır. Eğer tersi bir durum var ise, yani fiili durum küçük kayıtlı durum ise, yani fiiliyatta elinizde 80.000 TL var, kayıtlarda ise 100.000 TL para gözüküyor. Böyle bir durumda ise sizde noksanlık var demektir. 197 sayım ve tesellüm noksanları hesabı çalışması gerekiyor. Şimdi burada gördüklerimizi bu soruya uyarlamamız lazım. Şöyle IM kaydımızı oluşturalım. Diyor ki fiili olarak saydın, elinde 40.000 TL para var. Şimdi elinde 40.000 TL para fiili sayımda gözüken para. Senin kayıtlarda ise 50.000 TL gözüküyor. Şimdi fiiliyatta 40.000 TL var. Kayıtlarda ise ne gözüküyor? 50.000 TL gözüküyor. Yani olması gerekenle olan arasında bir eksiklik var. Biz bu eksikliği nasıl gösterecekmişiz? 197 sayım ve tesellüm noksanları diyeceğiz. Sayım ve tesellüm noksanlarında bir artış var. Çünkü birle başlıyor. Düzenleyici bir hesap değil. Olmadığı için de sol üst köşeye yazarak bunu tutarını arttırmış oldum. Tutar olarak ne yazacağım? Tutar olarak her zaman için sorudaki veriler arasındaki farka bakacağım. 10.000 TL. Kasadan para çıktığına göre 100 kasa hesabında alacaklandırarak işlemi tamamlamış olacağım. Bunu gün içerisinde bulamadın. Bunun düzeltme kaydını şimdilik böyle durur. Dönem sonunda ise biraz sonra geldiğimizde bunu anlatmış olurum. 25.000 TL olduğunu söylüyor. Şimdi biz fiiliyatta elimizdeki parayı saydık 40.000 TL. Bu sefer kayıtlarda ise 25.000 TL vardır diyor. Sebebi bulunamamıştır diyor.
Elimizdeki parayı sayıyoruz. Elimizdeki para 40.000 TL. Ancak kayıtlar diyor ki sende 25.000 TL olması lazım. O zaman benim elimde bir fazlalık var. Biz fazlalığı ise 397 nolu hesaba yazacağız. Kasaya para girmiş. Kasaya para girmiş. Neden girdiğini o gün için bulamadıysak 397 sayım ve tesellüm fazlalıkları hesabını atarak bunu muhasebeleştireceğiz. Tutar olarak her zaman için aradaki farka bakacağım. 40.000 eksi 25.000 15.000 TL yazmam yeterli. Şimdi bu dönem içerisinde kasada noksanlık ya da fazlalık bulduğunda yapman gereken kayıtlar. Bu soruda eğer bize farkın sebebi yıl içerisinde bulundu deseydi biz bunları giderecek düzenleyici kayıtlar yapmamız gerekirdi. Dönem sonuna geldiğinizde dönem sonunda eğer siz bu farkları hala bulamadıysanız, yani kasanda noksanlık var, 31.12 tarihi gelmiş, dönem sonu gelmiş, hala bunu tespit edemedin ya da fazlalık var, bunu hala fazlanın sebebini bulamadıysan bunlar kapanması gerekiyor. Düzenleyici hesaplar gibi bunların düzenleyici hesap demeyelim ama bunların nihai hesaplara gitmesi gerekiyor. Bu sebepten dolayı da kasada noksanlık var ise bu noksanlık kasadan bir para eksildiğini, azaldığını gösteriyor ama sen dönem içerisinde bunun sebebini bulamadın. Bu senin için bir zarardır. Beklenmeyen bir zarardır. Olağan dışı bir zarardır. 689 olağan dışı gider ve zararlar hesabı çalışır. Tutar burada 10.000 TL yazdığımıza göre zararımız 10.000 TL. Alta yazacağımız hesap ise 197 nolu hesabın kapatılması olduğu için 197 sayım ve tesellüm noksanları hesabı olması gerekir. Burada fazlalık var. Bu sefer fazlalığın kapatılması gerekiyorsa kasa para girmiş, neden girdiğini bilmiyorsun. Bilmediğin için de bunların dönem sonuna geldiğinde gelir kaydedilmesi gerekiyor. Bu gelir ise bizim için beklenmeyen bir gelirdir. Olağan dışı bir gelirdir. İşin olağan akışına uygun olmayan bir gelirdir. Ama olabilecek gelir olduğu için biz bunları 679 olağan dışı gelir ve karlar hesabını atarak birleştireceğiz. Tutar olarak ise 15.000 TL hesabı kapatmamız gerektiği için 397 ise borçlandırılarak sayım ve tesellüm fazlalıkları hesabını atarak bunun kapatma işlemini dönem sonunda yapmış oluruz. Eğer dönem içerisinde biz bu farkların sebebi bunları düzeltme kayıtlarıyla düzeltebilirdik. Ancak dönem sonuna geldim bunları bulamadıysan bunları dediğim gibi bu şekilde nihai hesaplar atarak kapatmamız gerekir.